MasterChef'te bu sezonun ikinci finalisti bakın kim oldu? Yaşanan büyük kavga. MasterChef All Star Altın Kupa'ya 3. ve 4. olarak veda eden iki isim kim? Bakın bu sezonun son finalisti kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i ve Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor ve MasterChef bir arada ilerliyordu. Lakin artık MasterChef'in iyice sonlarına doğru geldik. Ve oynanan son oyunla beraber MasterChef All Star Altın Kupa'nın ikinci finalistlerini de beraber göreceğiz. Arkadaşım sence bu sezon kim şampiyon olur? En çok kim şampiyon olmayı hak etti? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Geçtiğimiz sezonlarda yarışmacılar bir tık daha lay lay lam olsalar bile bu sezon hem All Star olması, hem Altın Kupa olması, hem de şampiyona 5 milyon TL verilecek ödülle beraber gerçekten harika bir yarışma izledik. Yarışmacılara tekrardan 3 adet yemek yaptırdılar ve bu 3 turdan oldu. Yarışmacılar tam 9 kors yemek çıkardılar. Böylelikle mesela bir kişinin ufak bir hata sonucunda direkt diskalifiye olmuş, ekarte olmuş olmuyor. Son ana kadar kimin kazanacağı belli olmuyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te zaten bildiğimiz gibi finalistlerin birisinin Hasan olduğunu biliyorduk. Diğer isim de Sergen'di. Sıralama biraz şaşmış olabilir lakin ilk gün Hasan almasıyla beraber ikinci finalistin Sergen olacağı böylelikle kesinleşmiş oldu. Arkadaşım sence şampiyon Sergen mi yoksa Hasan mı olur? Sen kimi destekliyorsun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.